Doğrudan doğruya padişahlık makamından resmi bir emirle Mustafa Kemal Paşa huzura davet edilir. Mustafa Kemal Paşa Nutuk kitabında satır satır şunları söyleyecektir. Saraya girdiğimde Sultan Vahdettin Han beni ayakta karşıladı. Mabeyin odasında boğazı gören bir odada yan yana oturduk. Sonra bir sigara yaktı, bana uzattı. Estağfurullah sultanım deyince istirham ediyorum, yakın lütfen dedi. Sonra sigarayı yaktı, eğildi, benim sigaramı yaktı. Sonra derin bir nefes çektikten sonra sigarayı bir anda söndürdü. Ve dedi ki, paşam bugüne kadar yaptıklarınız kitaba geçmiştir. Bu kitaba geçmiştir. Mustafa Kemal Paşa diyor ki, anladım ki o sehpada bulunan bir tarih kitabı. Fakat der paşam, yeni, genç, heyecanlı, ergen bir ruhla Sultan Vahdettin Han eğilerek der ki, fakat paşam bugüne kadar yaptıklarınızın tamamını unutun. Asıl bundan sonra yapacaklarınız bu kitaba, tarih kitabına geçecektir. Paşam paşam sen vatanı kurtarabilirsin der. İşte kendi aralarında yapmış oldukları bu ilk görüşmeden sonra makam odasına bakanları bile, vezirleri bile, paşaları bile tek başına almayan Sultan Vahdettin Han 2 ayda 60 günde Sultan Vahdettin Mustafa Kemal ikilisi baş başa, diz dize, kulak kulağa tam 9 kez görüşecekler. Ne görüşüyorlar 9 kez? Resmi tarihin cevaplayamayacağı bu soruyu resmi ders kitaplarının Emin Oktay denilen art niyetli adamların yazmış olduğu ders kitaplarının cevaplayamayacağı bu soruyu ben cevaplayayım mı? Sultan Vahdettin adı verilen vatan sevdalısı, yüreği vatan, vatan, vatan diye yanan kor ateşi Sultan Vahdettin'le aynı onun gibi vatan sevdalısı, yüreği vatan, vatan diye kor ateş gibi yanan Mustafa Kemal baş başa, diz dize, kulak kulağa vatanın düşman işgalinden kurtuluşunu konuşuyorlar. Tam 9 defa. Paşaların, başbakanın bile her zaman giremediği, paşaların, bakanların rastgele giremediği o odaya Tuğgeneral rütbesiyle bir insan, üstelik 38 yaşında, üstelik 38 yaşında bir insan tam 9 defa padişahla görüşüyor. Ve en son görüşme, ve en son görüşme.
Hadi oraya gidelim mi? Yıldız Hamidiye Camii. Bir cuma namazı. Sultan Vahidettin'le Mustafa Kemal Paşa 10. kez diz dize yan yana oturacaklar ve Hamidiye Camii'nde görüşecekler. Peki ne konuşacaklar? Hadi gelin Yıldız Hamidiye Camii'ne gidelim ve orada konuşalım. Bu arada Yunanlılar ve İngilizler yapacaklarını yapsınlar, planlarını yapsınlar. Allah'ın da bir planı var. Allah'ın kullarının da bir planı var. Takvimler 16 Mayıs 1919 Cuma gününü göstermektedir. İzmir tam bir gündür Yunanlıların, İzmir tam bir gündür İngiliz sponsorluğunda Yunanlıların işgalindeyken bir gün sonra 16 Mayıs 1919 Cuma günü son Osmanlı hükümdarı Sultan Vahdettin Han ve askeri yaveri bir ümidi omzuna yüklediği insan Mirliva Tuğgeneral Mustafa Kemal Paşa şu an arkamda görmüş olduğunuz Yıldız Hamidiye Camii'nde Hünkar Mahfili'nde omuz omuza birlikte namaz kılmaktadırlar. Birazdan cuma namazı bitecek. Sesleri duyuyor musunuz? İnenleri görüyor musunuz? Birazdan cuma namazı bitecek. Sultan Vahdettin Han Mustafa Kemal'in önüne bir bayrak, bir Kur'an ve bir silah koyacak. Mustafa Kemal Paşa askeri okuldaki hocası Naci Paşa'nın şahitliğinde söylüyorum, hatıralarında böyle yazmaktadır. Mustafa Kemal Paşa silaha, bayrağa ve Kur'an'a el basarak yemin edecek ve bu koridordan kendisini bekleyen faytona binecek, Galata rıhtımına inecek, elleri havada onu bekleyen dostu, kardeşi Rauf Orbay'la görüşecek. Sonra bir sandala binecek, Kız Kulesi'ne demir atmış Bandırma vapuruna binecek ve bir kurtuluş yoluna doğru gidecek. 16 Mayıs 1919 Cuma günü çıkmış olduğu bu yolculuk, bir vatanın kurtuluşunun ön sözü olan bu yolculuk 1927 yılında bitecek. Zira Mustafa Kemal Paşa 1919'un 16 Mayıs'ının Cuma günü terk etti İstanbul'a. Tam 8 sene sonra 1927 yılında tekrar kavuşacaktı.
Sevgili dostlar, biz şu an bir vatanın kurtuluşunu, biz şu an düşman işgali altında ezilen vatan topraklarının kurtuluşunun başladığı yerdeyiz. Kutlu yolculuğun planlandığı Yıldız Hamidiye Camii'ne hoş geldiniz. Arkamdaki cami, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun, arkamdaki cami, işgalin bitişinin başlangıcıdır. Yıldız Hamidiye Camii. Dostlar, farkında mısınız? Görebiliyor musunuz? Şu an çok ciddi bir iş yapılıyor. Şu an bir vatanın kurtuluşunun planlanması yapılmış. Şu an burada Osmanlı kurmayları, Osmanlı bürokratik yapısı yürüyor ve en başlarında Tuğgeneral Sultan Vahdettin Han'ın yaveri Mustafa Kemal. Bakın aşağıda kendisini bekleyen faytona doğru yürüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.